Arkadaşlar işte bu hesabımda Sandy var arkadaşlar. Arkadaşıma verdim bütün hesaplarımı.
Calm down, everyone.
Sen giriş yap. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sandy var. Bayağı da güzel. Sprout da var. Kıyafeti de var Sprout'un.
Nap time.
İşte öyle arkadaşlar. Bu falan var. Arkadaşlar hesabım çok güzel. Kulübümüz var. Kulübümüze katılmak isteyen katılsın. 16 kupalı arkadaşımız var. Sandy var. Kron var. Başka Nani var. Sprout var. İşte böyle arkadaşlar. Ben hemen şunu tekli yapayım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla da konuşmayacağım da. Aa, lan Leon mu o aşağıdaki? Aha Leon. Gel seni yedim kardeşim. Ya vurdu ya. Olsun arkadaşlar, bir şey yok. Ben bu hesabı hep ikinizden birinize vereceğim arkadaşlar. Gidelim bir de savaş topu. Savaş topunda Sprout daha güzel ya arkadaşlar.
Like trees. Fertilizing.
Boş verin arkadaşlar ya. Bilerek atmadım ben onu.
I like trees.
Öldür onu Dynamike. Yaşa lan sana. Hadi bakalım.
I like trees.
Hello.
Gel lan buraya. Olsun arkadaşlar. Önemli değil ya. Buradan 80 aldık. Burada da böyle varmış. Bu dükkanda ne diyor ya? Yeni teklif gelmiş. Arkadaşlar video böyleydi. Görüşürüz ve bay bay.